Bu çıkacağımız, gezeceğimiz, göreceğimiz Haleakala, Maui'nin, Hawaii'nin Maui adasının, yani bu adanın %75'ini oluşturmuş olan bir yanardağ aslında. Bir volkanik dağ. Şu anda tamamen aktif değil fakat fonksiyonsuz da değil. Yani şu an halen bir yanardağ var. Ve aslında bu bizim Haleakala dediğimiz bu yanardağ içeriden aslında hala aktif şu anda. Ve 200 ila 500 yıl aralıklarla patlayan bir yanardağ aslında. En son şöyle notunu almıştım. 1790'da patlamış aktif.
Bob Marley Faruk. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Saat 02.18 şu anda. Sabah yani gece 1.30'da kalktım. Saat akşam 7'de kendimi ilaçladım ve uyudum. <laughs> Çünkü bugün, ne olur kusuruma bakmayın yani yeni toparlanıyorum. Çünkü bugün sizlerle beraber Haleakala'ya gün doğumunu izlemeye gideceğiz. Benim de geç kalmamam lazım. Bir an önce çıkmam lazım. 3,5-4 saatlik bir yolculuğum var. Kahveleri depoluyorum. Bana şans dileyin. <laughs> Orada görüşürüz.
Muhtemelen asla bir şey görmüyorsunuz ama <laughs> şu anda Haleakala yolu üzerindeyim. Ve arabada Mustafa Sandal Suç Bende albümü çalıyor. Uykum hala var. 2 litre falan kahve içtim muhtemelen. Sürekli karanlıkta sürmek biraz sıkıntı ama başaracağız bu işi. Hadi ben yola devam edeyim çünkü geç kalıyorum. <laughs> Yolda da bu arada bir tık hız yapmak zorunda kaldım. Böyle sürekli acaba polis beni bir yerden kıstıracak mı diye gözümü açmak zorunda kaldım. Biraz o ayılttı aslında beni. Yolumuza devam ediyoruz. Takipleyin beni. Şu anda 72 Fahrenheit bu arada. Bakalım yukarıda kaç gösterecek bize. Evet, daha 14 kilometrem var yukarı doğru ve şimdiden 54 Fahrenheit gösteriyor. Ay, kusacağım ya. Yol çok engebeli. <laughs> Hiçbir şey çalışmıyor. Çok 46 diyor. Ben erken geldim ya. Oh gözüm. Şu an Haleakala'nın tepesindeyim. Erken geldim. Normalde 3,5 saat falan sürüyordu. Geç kalacağım diye heyecan yapıp biraz hızlı geldim ve 2.45'te çıktım. Şu an saat 4.30. <laughs> Yani evet, biraz hızlı gelmiş oldum. Sadece 4 araba falan var burada. 10.000 fitteyim. O yüzden kafam güzel gibi şu an. Yıldızları izleyeceğim. Maalesef öyle bir teknolojim yok size karanlıkta yıldızların güzelliğini gösterecek kadar. Telefonla çekim yapıyorum çünkü. Ama çok huzurlu hissediyorum şu an kendimi. <laughs> Yemin ederim titriyorum. Çok soğuk dışarısı, bir de esiyor. Yukarısı şu an 2 <clears throat> derece falan. Elim ayağım uyuştu böyle. Çok soğuk. <laughs> Ama yıldızları seyrettim. 15 dakika kadar. Şimdi güneşin doğmasını bekleyeceğim. <laughs> Çok üşüyorum. Şöyle oldu. Dün geceden böyle peanut butter jelly, daha doğrusu ballı peanut butter'lı sandviç yaptım. Dolaba koydum böyle işte meyve koydum falan, hazırladım böyle kendime güzel. Fakat sonra ne yaptım? Onları evde unuttum. <laughs> Dolapta unuttum. Yolda geldi aklıma da geç kalırım diye dönmedim tabii ki. O yüzden sadece kahvem ve suyum var. <laughs> Kendimi Into the Wild'daki adam gibi hissediyorum. Orada da neyse spoiler vermeyeyim. İzlemeyen varsa izlesin. Into the Wild. Süper film. Kahvem ve suyum var. Yetecektir diye umut ediyorum. Çünkü yol üstünde hiçbir şey yok. Yani şu an bir de pandemi dolayısıyla zaten hiçbir şey yok. Bu arada ben 3 senedir falan, yok 3 sene yok evet 3 senedir. 3 senedir kış görmedim. Ya Karayipler'de ya Hawaii'de olduğum için. Şu an, yok pardon, iki kere daha buraya gelmiştim. Yani kış dediğim soğuğa çıktım. En son herhalde 1,5-2 sene falan oldu ben Haleakala'ya geleli. Yani ilk kez tekrar vücudum soğukla karşılaşıyor uzun bir zamandan sonra.
Herkes kendini normal sanıyor. Herkes yarasını en derin sanıyor. Herkes bir garip, bir garip bağırıp çağırıyor. Şu dünyada Bir tek ben mi işini arıyor? Seks olsun, aşk olsun, para pul, boş musun sen? Bu dünyadan bir dakika, bir dakika beni alıp götürsen, çok fazla şey istemem zaten. Yapamazsın, İnsan değil misin? Beni üzmeye programlanmışsın. Sen beni gel gel beri yar al beni. Sen beni yar gel beri yar git beri. Al sana hiç var bana hiç gel bana hiç. Oh. Sen beni hiç gel bana hiç yar bana hiç alışır mı? Bu içimdeki naif kıza biri bir gün alışır mı? Korkuncum korkunçsun, biz insanız. Sen beni üzmeye, ben seni üzmeye programlanmışız. Bit şarkı bit, bit. Sen de git. Yarın yeni bir gün ve benim çok gülmem lazım. Gülmem lazım. Yarın yeni bir gün ve benim çok gülmem lazım. Benim gülmem lazım.
Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi titremekten henüz vazgeçebildim. Valla dayanamadığım bir şey varsa o da soğuk hakikaten. Hoffman'a falan mı gitsem acaba? Ondan ders mi alsam? Ya çok güzeldi. Müthiş bir gün doğumuydu hakikaten. Büyülüydü yani, ne söyleyebilirim ki? Zaten bu kadar güzel bir manzara karşısında kendimi çekmek ayıp geliyor yani bana. Muhteşem. Muhteşem.
Karabiberim.
Çok değdi ya hakikaten. Çok değdi. Helal olsun verdiğim 30 dolar. <laughs> Benim tahmin ettiğimden çok daha kalabalıktı bu arada. Ben biraz erken geldiğim için o zaman demek ki 4 kişi falan vardı. Bayağı kalabalıktı yukarısı. Herkes birbirine müthiş saygılıydı. Yani kalabalıktı ama herkes maskesini takıyordu. Gurur duydum insanlarla. Şimdi dönüş yoluna geçiyorum. Yine uzun bir yolculuk olacak. Umarım açık bir yer bulup böyle en azından bir sıcak kahve falan. Kahvem buz gibi oldu çünkü. Öyle. Rüzgardan yüzüme ne olmuş? Yüzüm böyle dudaklarım falan kurumuş. Of, çok çirkinim. Hazal. Hazal. Bulutların üstünde gidiyorum. Beautiful. Diyor ki kuş diyor, kuşçuklar diyor geçebilir. Nene crossing diyor. Dikkatli olun, yavaş sürün diyor. Ben yolun ortasına park ettim. Bakın. <laughs> Oo. Burası National Park şu anda. Visitor Center ama tabii kimse yok şu an. Niye? Çünkü Covid dolayısıyla. Dondum. Ben soğukta operate edemiyorum ya. Gerçekten edemiyorum yani. Ama burada durmak zorundaydım. Bu karşıda görmüş olduğunuz dağımsı. Şurası benim yaşadığım taraf. Yani West Side of Maui'de. Daha da iniyoruz yani 10.000 feet'e çıkmıştık. Yavaş yavaş iniyoruz. Low gear'la. Yine çok üşüdüm. Dondum. <laughs> Şimdi de inek çıkabilir. <laughs> Vallahi gece bir gazla yaldır yaldır çıktım ben buraya ama hakikaten çok uzun sürüyor yani.
Adaların hepsinin ismini veren bir ada var. O da Hawaii Island. Yani adanın kendisinin adı Hawaii Island. Bu adada bir leak olmuştu. Yani patlama değil fakat bayağı bir hektar alanı insanları evsiz bırakacak kadar yakıp geçecek bir akma söz konusu olmuştu yanardağdan. Bir explosion, bir patlama asla değil. Yine de tabii ki volkanik bir hareket. Şimdi zaten yanardağ patlasa, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Yanardağ patladığı için adalar falan oluşuyor. Hani öyle düşünün. Yani o yüzden yanardağ patlaması olmuş derken o muhtemelen volkanik bir aktivite olmuştur yani. Aktifleşmiştir volkan. Fakat patlama dediğiniz çok farklı bir şey. Yani burada hiçbirimiz
Kalmazdık zaten öyle bir patlama olsaydı. Haleakala ne demekmiş biliyor musunuz? House of the Sun, yani güneşin evi. Çok yüksekte olduğu için Haleakala yaklaşık 3055 metre, işte 3100 gibi falan düşünün en tepesi. 10.000 fit oluyor yani. Güneşin doğuşu da batışı da mükemmel seyrediliyor. Ben doğuşunu izlemeye gittim. Fakat batışını merak edenler olursa onu da izlemeye gideriz. Bunun yanı sıra bir de göstermiştim size West Maui Mountain. Yani batı yakasının o oluşumlarını, o dağlarını ben bu tarafta oturuyorum diye göstermiştim videolarda. Orası da aslında ikinci bir volkanik dağ. Yani bir de o dağdan oluşuyor Maui. Orası sadece %25'ini oluşturmuş adanın. Haleakala'nın tepesinde gökyüzü bilimiyle alakalı çokça çalışma yapılabiliyor. Çok yüksek bir tepe olduğu için. Bir de en büyük avantajı tabii ki bir şehirde olmadığı için bu yükseklik. Yani çok daha yüksek dağlar var tabii ki ama ışık kirliliği sebebiyle dünyanın diğer yerlerinde bazen yıldızların hareketleri çok fazla gözlemlenemiyor. Çünkü çok ışık var. Fakat biz Maui'de, yani burası bir şehir değil. Oahu bir şehir diyebilirsiniz mesela. Oahu için başka bir ada. Oranın mesela 1 milyon nüfusu var. Ama bizim turistler gelmediği zaman 150 bin kadar bir nüfusumuz var. Yani çok az. Bilmiyorum Bakırköy bölgesinde nüfusu ne kadar, eminim daha fazladır. Burada sadece 150 bin kişi var aslında şu an. Turistler geldiği zaman sezonluk dönemde 1-2 milyona kadar çıkıyor. Sadece Maui için bahsediyorum. Ama Oahu hep yüksek yani. 1 milyon civarında. Onun yanı sıra benim için inanılmaz bir tecrübe oldu. Dediğim gibi oksijenin <laughs> biraz beni sekteye uğratmışlığı, bir sıkıntı yaratmışlığı oldu tabii. Ne yalan söyleyeyim. Fakat genel olarak cici bir video olduğunu düşünüyorum. Bu arada videonun gün doğuşu kısmını izlerken bir şarkı duyuyorsunuz. Belki tahmin edenler olmuştur ya da sesimden anlayanlar olmuştur ama ben konuşurken ve şarkı söylerken sesimin birbirinden çok farklı olduğunu söylüyor insanlar. Bilmiyorum siz de öyle mi düşünüyorsunuz? O şarkıyı da söyleyen benim. O da 2015 yılında benim Cihangir'deki evde otururken böyle depresyonda olduğum bir gün yaptığım bir şarkı. Zaten o zaman gitar çalmayı falan da doğru düzgün bilmiyordum. Böyle ding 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 diye yaptığım bir beste. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz onu da belki böyle bir normal çalıp söyleme şekline geçirebilirim. Bana yazın alta, yani yorumlara yazın. Ben elimden geldiğince sizin merak ettiğiniz konularda çekmeye çalışıyorum videoları. Her şeyi tek başıma yaptığım için bütün prodüksiyonu, çekimi, kurgu. O yüzden çok özgürüm bu konuda. Yani ne istiyorsanız bana sorabilirsiniz. Ben de ona göre şekillendirebilirim, çekebilirim. Yalnız biraz beklemeniz gerekebilir çünkü dediğim gibi yani tek başına bu aslında bir ekip işi arkadaşlar. Elimden geldiğince hani kaliteden ödün vermeyerek ve samimiyeti de hani geri planda tutmayarak tamamen kendi duygularımla aktarmaya çalışıyorum. Bu YouTube kanalı bir bilimsel işte Hawaii'yi gezelim, tanıyalım, görelim gibi değil.
Daha ziyade burada bir Türk, yani ben, benim kişiliğimde, benim özelliğimde burası nasıl görünüyor ve bizim kültürümüzden bir insan burayı nasıl deneyimliyor aslında. Biraz onu anlattığım videolar bunlar. Şarkı videoları da zaten benim yıllardır uğraşmış olduğum, yani bilmeyenler için tekrar belki söylemekte fayda var. Yola hani şarkıcı olarak çıkıp ondan sonra sunuculuk, ondan sonra <laughs> şeflik, ondan sonra tekrar şarkıcılık şeklinde kürkçü dükkanına geri dönme hikayesinin aslında bir uzantısı bu şarkılarda, akustik şarkılarda. Dediğim gibi burayı da anlatmak istiyorum. Yani buradan sadece size şarkılarla ulaşmaktan ziyade birazcık da böyle neler oluyor, neler bitiyor etrafta. Karantina dönemi bitti, yani biter bitmez de 14 günlük karantinalar var şu an adalar arasında da. Yani ben buradan Oahu'ya giderken de 14 gün orada gittiğimde karantinada kalmak zorundayım. Onlar biter bitmez farklı adalara da sizler için gidip gezmeye başlayacağım. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Eğer kanala abone olursanız siz gerçekten hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hiç zamanınız falan da gitmez. Ama ben çok şey kazanırım gerçekten. İnsanlar için önemli arkadaşlar. Biz hani belki böyle tenezzül bile etmiyoruz bir şeyleri böyle like'lamaya, eklemeye falan ama bu sistem böyle devam eden bir şey. Sizden hiçbir şey almıyor, izleyiciden hiçbir şey almıyor. Sadece karşınızdaki insanı desteklemiş oluyorsunuz aslında bir yerde. Bu işi yapan insanlar için, yani işte YouTuber'lar için ya da şarkıcılar için kimseden para almıyorlar. Yani bunları buraya koymak için sponsorları yoksa eğer. O yüzden bu aslında bir çeşit mücadele. Siz de eğer hoşlanıyorsanız, hoşlandığınız güzel bir içerikse ben takip etmenizi tavsiye ederim. Unutmayın yani, hani bizim için önemli bu. Mahalo diyorum, sevgiyle selamlıyorum. Bye.